Maçı birlikte yaşayacağız. Mbappe. Valverde. Ödüm patladı. İsabetli pas. Pas hatası yaptılar. Harika bir falso. Sert bir voley. Kaleci topu yakalamayı başardı. Rakibin kalecisi bugün çok formda. Maçta denge bozuldu. Skor şimdi 1-0. Icardi çok iyi bir falso. Bu tür bir şut için mükemmel teknik lazım. Kaleci kale vuruşunu kullandı. Savunmayı geçen falsolu bir pas. Korner oldu. Guido Rodriguez. Leao. Topu kesti. Şimdi ne yapacak? Osimhen. Vücut çalımıyla savunmayı aldı. Çok iyi bir şut ama ne yazık ki rakip kaleci iyi bir gününde. Guido Rodriguez. Orta saha oyuncusu topu çaldı. Harika müdahale. Vinicius Junior. Baskılı savunma. İsabetli bir falsolu pas. Vuruyor. Kaleci olağanüstü bir kurtarış yaptı.
Rafael Leao. Güzel hareket. Savunma çok iyi yerleşti. Harika bir falso. Junior. Rahat geçti. Tek vuruşla topu rakip kaleye voleyle yolladı. Oyunla birlikte gol gösterimiz de sürüyor. Icardi. Oyunu çok iyi okudu. Denzel Dumfries. Hayati bir müdahaleydi. İlk değişiklik. Ve karşılaşma devam ediyor. Zor bir vole pas. Federico Valverde. İsabetli bir aşırtma pas. Rakip pas veremeden topu kestiler. Rakip yarı sahada sabırla top çevirip hücum organizasyonu için boşluk arıyorlar. Harika müdahale. Mauro Icardi. Bakalım bu hücum fırsatı nasıl gelişecek? Kylian Mbappe. Harika bir falso. Top tam zamanında çalındı. Harika top taşıyor. Harika vuruş. Rakip kaleci atlıyor ve takımını golden kurtarıyor. Topu kesti, yeni atak başlattı. Kanatta rakibe pas yaptırmadılar. Bir ani atağı kesti. Rakip yarı sahada sabırla top çevirip orta yuvarlakta atağı kesti.
Pas kaleye geliyor. Kaleci topu kontrol etti. Kaleci topu aldı, uzun vuruşla ileri yolladı. Kylian Mbappe. Gol tehlikesi olabilirdi. Leao. Bu takım kanat savunmasında her zaman iyidir. Mbappe. Farkı açmak için bir fırsat. Kaleci atladı ve topu kurtardı. Kornere bakalım. Osimhen. Cristiano Ronaldo. Topu henüz kazanmışlardı ama hemen kaptırdılar. Kolay bir gol. Fark büyüdü. Harika bir falso. Tam zamanında. Cristiano Ronaldo. Farkı açmak güzel kurtarış. Rakip kaleci takımını kurtardı. Bugünlük bu kadar sevgili seyirciler. Tekrar görüşmek dileğiyle.